Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrar bir videoyla beraberiz. Ee, bugün sizlerle beraber demiştim, hmm, hani şey demiştim ya, sizlere resim yapacağım demiştim. İsteyince sizlere yapacağım demiştim özel. Ee, bu birinci, birinci bölümü önceki duyuruydu. Ee, Facebook sayfamızdan, pardon ekran kapandı. Facebook sayfamızdan bize göndermişsiniz. Ben de bul e, yaptım. Adı Kerem'miş ama soyadını bana göndermedi. E, o yüzden Kerem diye yaptım. Soyadını göndermediği için yapamadım. Böyle bir resim yaptım ona. İnşallah beğenir. Şimdi arkadaşlar e, bunu nasıl yaptığımızı durdurup hemen açacağım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce e, Plix miydi lan? Ha, Pixlr indireceksiniz. Ona tam tam burada da linkini görebilirsiniz. Aşağıda açıklama kısmında da görebilirsiniz. Şimdi indirdiğinizde e, kamera var. Kameradan fotoğraf çekiniyor. Biz fotoğraf çekmeyeceğiz. E, galeriden seçebiliyorsunuz. Bir dakika lan. Dur bir dur. Ha, böyle bir şey olur mu ya? Bir dakika. Hı. Kolay diye bilmiyorum. Şimdi Fresh'te de en son çektiğiniz resim. Bunu Kerem diye yapmışım gördüğünüz gibi. Şimdi galeriden seçelim. Bu arada şu anda beni göremiyorsunuz şey şifre dolayıyla. Şunu seçelim. Şimdi bunu seçtikten sonra arkadaşlar e, efekt ekleyebiliyorsunuz. Efekte mesela rengarenk yapabiliyorsunuz. Şöyle yapabiliyorsunuz. Şöyle yapabiliyorsunuz. Bunun rengini şöyle açık yapabiliyorsunuz. Koyu. Böyle yapabiliyorsunuz. Şimdi bir daha yapalım. Ee, bir tanesini koyacağım. Zaten aynı olacak resimler Kerem'le ilgili. Şimdi buna Apple'a bastığınızda kabul ediliyor. Böyle kalıyor. Sonra overlay'da ne oluyor? Ee, şöyle şey ekliyorsunuz. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, ben Kerem'e buna ekledim. Bunu da ekleyebilirdim de bu daha güzel oldu. Apple diyeyim. Zaten çok e, şey istemiyorum. Sade bir şey. Bu type'de isim yazıyorsunuz. Mesela favorite, e, benim favorim, en güzel beğendiğim bu. Bu şekilde yazıyoruz. Bakın. Kerem. Kerem mi yazdık? Aynen. Kerem. Gördüğünüz gibi. E, bunu type'den değiştirebiliyorsunuz. Mesela Kerem e, A yazalım. Kerem A gördüğünüz gibi. Fakat düzeltelim biz.
Kerem. Ee, ve bu resimde ona Mutlu Oyuncu'dan hediye olsun eğer. E, çünkü bizden istiyordunuz resim falan. Ve bu yazının resmini değiştirebiliyoruz. Bakın mavi, kırmızı, siyah, pembe. Pembe yapmayacağım tabii ki de. Sen erkeksin. Herhalde, değil mi? Çok saçma. Şimdi ha bunu ooo çok güzel. Wow. Dur lan. Ha bu yazıyı çevirebiliyorsunuz. Biraz büyütelim. Tamam. Ee, şimdi tamamdır. Böyle mavi olmasın ya. Şey çok gözükmedi. Ya da şu şekilde mavi ya da kırmızı olsun. Bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu uğurlu. Hayırlı uğurlu olsun. Buradan da şeyler ekleyebiliyorsunuz. To Life gibi. Tabi fakat onun resmi olmadığı için yapmayacağım. Şimdi sonra finish var yukarıda. Ona bastığınızda böyle şey çıkıyor. C V Mic'ten indirelim galeriyi. Ee, ve Keremcim, bu fotoğrafı nerede bulurum diyorsan ee, tam Facebook adresimizden bulabilirsin. Facebook e, adresimiz biliyorsun. Hatta bilmiyorsan açıklama kısmında linkini bırakacağım. Hatta şurada da linki var. Ve e, tam sağ üstteki tam tam e, şuradaki ya sağ üstteki tam ya sağ üstteki önceki yazısına tıklayarak arkadaşlar önceki videomuza gidebilirsiniz, duyuru videosuna. Of. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler ve iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. İkinci bölümümüzde görüşmek üzere. Bay bay.